Hasan Kuduoğlu hocamız e, telefon hattımızın diğer ucunda. Kıymetli hocam, öncelikle yayınımızı teşrif ettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. E, ve başınız sağ olsun, sabrı cemil niyaz ediyoruz cümlemize birlikte sizlere de.
Estağfurullah.
E, neler söylersiniz e, değerli hocam bugün için, buyurun.
Amin. Güzel abim, öncelikle Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.
Aleykümselam. Rahmetullah.
Başımıza bir musibet geldiğinde okumamız emredilen ayet-i kerimeyle başlayalım. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Hepimiz Allah içiniz ve hepimiz ona döneceğiz. Şüphesiz bu muhakkak, böyle bir gerçekle hepimiz karşılaşacağız.
Hı hı.
Allahümme ecurna fi musibetina ve ahlif lena hayran minha. Ya Rabbi, şu başımıza gelen musibetten dolayı bize sevap ver, bize ecir ver ve bize bundan daha hayırlısını efendim nasip eyle, ikram eyle. Ümmeti Muhammed'in başı, başı sağ olsun güzel abim.
Amin.
Mahmud Efendi Hazretlerimiz, üstadımız e, şüphesiz ki yeri dolacak bir zat değildir.
Allah razı olsun.
Ben haşa huzurdan kendisini methedebilecek bir şahıs değilim ama İmam Rabbani Hazretlerimizin Kuddise Sirruhu mektubatında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e anlattığı bir mektubu şerifinde okuduğu, arz ettiği bir beyit var.
Estağfurullah.
Şöyle der: Ma in madahtu Muhammeden bi makaleti lakin madahtu makaleti bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Ben efendim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi sözlerimle övebilecek birisi değilim. Böyle bir şeye asla kabil değilim. Ancak sözlerim içerisinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi geçirmekle, zikretmekle kendi sözlerime bir değer vermiş olabilirim. Yoksa haşa o kainatın sultanı nasıl benim sözlerim methetsin der. Aynı o makam gibi, aynı o, aynı o makam gibi bugün üstadımızı kaybettik.
Ya.
Yani bedeni şerifi her fani gibi ahirete irtihal etti. Allah-u Teala kendi yolunu devam ettirecek hizmetleri kıyamet sabahına kadar baki eylesin. Vaktimiz varsa ben bir iki şey aktarmak istiyorum.
Buyurun hocam lütfen. Buyurun.
Ben liseye gittiğim çağlarda e, Efendi Hazretlerimizin sohbetler kitaplarını, Risale-i Kutsiyelerini okuyup öyle öyle bu taraflara efendim e, gönlüm e, kaymıştı, meyletmişti.
Hı hı.
O yıllarda belki yaşım on altı falan, e, böyle altıma yarım bir şalvar giyip gömleğimin yakasını kesip böyle efendim sarığımı belime sarıp camide efendim kafama sarıp cuma namazlarında efendim okulu böyle bir şekilde asarak veya izin alarak cuma namazlarına gelip sultanımızı görmeye çalışır idim. O günlerin birinde Önümde sırada cuma namazından sonra Efendimizin eli öpülüp geçiliyordu. Arka odasının hemen kapısının önünde, eşek eşiğinde.
Hı hı.
Önümde e, gayet dar kot pantolonlu, böyle kırmızı böyle badisi üzerine tamamen yapışmış, biraz da spor yapmış, böyle uzun saçlı, sakalı, bıyığı olmayan bir efendim abi hemen önümde. E, ben de böyle hani o zaman daha yeni kitapları okuyorum ya, şöyle bir şey var içimde, hani acaba şey mi olur, e, bu ortama uymuyor mu acaba, bir şey derler mi bu abimize diye böyle ben ondan fazla ben çekiniyorum, acaba ne olacak sıra ona geldiğinde diye, o anki tabii e, çocuk aklımla.
Hı hı. Evet.
Efendimizin elini öpmeyi eğildi. Şimdi o adama e, ne kadar kibar, nasıl gülerek, büyük bir tebessümle hala gözümün önündedir. Camideyken başına bir takke koysan iyi olur evladım dedi. Tabii efendim ne demek dedi. Onun nabzına göre efendim öyle şerbeti ayarlayıp vermiş, öyle kibar, öyle tatlı dilli efendim üstadımızdı ki. Mesela e, güzel abim Emir-i Maruf'a giderdi. Anadolu coğrafyalarında devamlı gezerdi.
Hı hı.
Hikmetamiz bir şey diye aktarmak isterim.
Hı hı.
Bilen vardır, bilmeyen vardır. Mesela resmi İmam İsmail Ağa Camii Şerif'inde resmi imam kendileri.
Hı hı.
Anadolu'ya Emr-i Maruf'un Nehyanil Münker seferlerine çıkıyor. Bazen bir ay, bazen on beş gün, bazen bir hafta. Hiç bunları bırakmış değildi mübarek. Sağlığı el verdiği sürece. Tıpkı o nafile oruçlarını, efendim ibadetlerini bırakmadığı gibi bunu da kendine büyük bir görev atfetmiş idi. Bugün hocalarımız hatta Anadolu coğrafyasını gezerken nereye gitseler, aa Efendimiz buraya seksenli yıllarda gelmiş dediklerini onlardan işitiyoruz zaten.
Hı hı.
Ee, şöyle bir şey var. Gidiyor seferlere mesela dönüyor. Giderken yerine başkasını imam bırakıyor vekil olarak şeye, cami-i şerif.
E, evet.
Döndükleri zaman efendim diyor ki hesap ediyor, ben kaç gün yoktum? on dört gün, bir de iki vakit yoktum. Maaşını aldığı gün abim on dört gün artı iki vakit namazlık hesap ettiriyor maaşını.
Hı hı.
O maaşı o görevlendirdiği kimseye veriyor ki ben burada yokken bu maaşı hak etmiyordum diye.
Ya.
Bugün böyle bir insan arasak bulur muyuz? Oturup hep beraber yetiştirmeye çalışsak yetiştirebilir miyiz? Camide mihrabın hemen sağ taraflarında böyle plastik sürgülü bir yer var. Hala orası durur.
Hı hı.
Orayı bir zamanlar odası olarak kullanmış Mahmud Efendi Hazretlerimiz. Orada şahsi cemaatle ilgili işlerini görürlerken arkadan evinden kablo çektirip oradaki ışığı öyle kullanmışlar. Niye? Çünkü bu caminin işi değil, benim cemaatle Müslümanların işini görmekle alakalı yaptığım bir iştir efendim. Bunun parasını devlet vermesin, bu benim şahsi işimdir diye muamele etmişler.
Mesela bir tane daha aklıma gelmişken anlatayım. Yine bir gün Karadeniz coğrafyasında Emr-i Maruf'a çıkarlar kıymetli üstadımız. Dönerlerken yerlerine bir, bir iki hocayı bırakırlar. Derler ki benim çok vaktim kalmadı. Yeterince burada dolaşmaya çalıştım. İstanbul'da da beni bekleyen vazifeler var. Hoca efendiler siz falan falan yerlerde emri bil maruf nehy anil münker vazifenizi görmek için efendim buralarda bir gezin dolaşın, insanlara hakkı doğruyu anlatmaya çalışın. Peki efendim derler. Onlar o şekilde vazife yaparlarken zannedersem Çaykara olacak eğer hafızam beni yanıltmıyor ise bir abiye denk gelirler. Hocamız kimse artık o hoca efendi. İşte efendim baş, amir değilsiniz, memur değilsiniz, belli bir yaşa geldiniz, hani sakal bıraksanız bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetidir diye güzelce anlattığı zaman o abimiz o meşhur Karadeniz şivesiyle ya senin anlattığın çok güzel ama senden bana çok tesir etmedi.
Evet.
Ama bunu bana Mahmud Efendi deseydi bırakırdım diye bir latife yapar.
Hmm.
O da peki der, o şekilde vedalaşırlar. Sonra o hoca efendi vazifesini bitirip bir iki hafta sonra İstanbul'a döndüğünde Efendimiz sorar, ne yaptınız, ne ettiniz, nasıl durumlar, nedir diye anlatırken, raporu verirken arada bu latifeyi de aktarır.
Hmm.
Adresini aldım mı? Aldım. Var mı adresi? E, var efendim, arayıp bulup kağıdı verirler. İyi tamam. Tabii bunlar bir şey anlamazlar. Ertesi sabah bakarlar ki efendim, e, efendilerimiz yok. Allah Allah, neredeler vesaire derken e, ha, telefon eder sonra mübarek. Ben Çaykara'ya gidiyorum o adamı bulmaya. Efendim o adam gitmiş, adamı gitmiş bulmuş.
Allah Allah.
O otobüslerle doksanlı yıllar bir buçuk günde gidiliyor o sıcaklarda, bir de yaz günüymüş. Adam bulmuş, demiş ki beni istemişsin, o sen vaaz etsen yapardım demişsin, işte geldim. Yani ne kadar büyük bir değeri kaybettiğimizi anlatmak açısından birkaç misal vermek istedim. Acizane olan efendim e, dilimin döndüğünce. Dediğim gibi ümmeti Muhammed'in bunlar efendim bu gök kubbenin görünmez direkleridir. E, böyle değerleri kaybetmek hepimiz için büyük bir efendim acıdır. Bun, böyle zatları yetiştirmek, efendim bunları e, buna benzer böyle takva, vera sahibi insanları yetiştirmek olmasıdır ümmetin derdi. Çünkü efendim kainatı devam ettiren bunlardır. Bunlar manevi direklerdir ama maalesef bunlar azalıyor. Bugün efendim bin sene öncesinde, beş yüz sene öncesinde bir Mısır evliyaları, efendim bir İstanbul evliyaları, bir Kastamonu evliyaları diye kitaplar yazabilirdiniz ki yazılmış zaten kitaplar var. Ama Mustafa abi bugün seninle oturalım diyelim ki bugünümüz için İstanbul evliyaları diye kitap yazalım günümüzdeki şahıslardan. Kaç kişi yazabileceğiz efendim? İşte ümmetin kaybı, kaybı aslında budur. Allah-u Teala hayrul halefler nasip etsin, bizi başsız bırakmasın.
Amin.
Böyle hayırlı zatları ümmet, elbette ümmetten ümit kesilmez. Ama tabii acımız büyüktür. Çok kıymetli bir zatı kaybettik. Bir tane daha aklıma gelmişken vaktimiz var mı Mustafa abi?
Ee, çok özür dilerim. Bir saniye Hasan Hocam, e, tekrar söyleyebilir misiniz?
Tamam. Vaktimiz var mı? Bir dakika, iki dakika.
Var. Ee, Vaktimiz yokmuş hocam.
Bir tane daha aklıma.
Ee, arkadaşlar e, çok teşekkür ediyorlar.
Tamam. Tamam. Olur. Olur, olur. Ben, ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Üstadımın şu sözüyle kapatmak isterim. Ömrümden üç nefesim kalsa size okuyun, okuyun, okuyun derim.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz Hasan Hocam. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun. Bir kez daha ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Esselamu Aleyküm ve rahmetullah.
Evet, e, Hasan Hocamız telefon hattımızın diğer ucundaymış. E, hocam hoş geldiniz.
Evet.
E, buyurun lütfen Hasan Hocam.
Ee, Esselamu Aleyküm ve rahmetullah.
Ve aleyküm selam.
Aradılar. Birkaç şey daha var mı hocam hattınızda? Nakleder misiniz dediler. O vesileyle bağlı olduk Mustafa abim.
Evet. Evet hocam. Buyurun.
Ee, İsmail Hacı abimizin yine bir küçük e, not, hepimizin, hepimizin için hikmetli, gönlümüze hikmetler böyle fısıldayacak, serpiştirecek bir e, anekdot olduğu için aktarmayı kıymetli buldum.
Hı hı.
Üstadımız Efendilerimiz Kuddise Sirruhu, İsmail Ağa Camii'nin eski resimleri var. Ee, bizim o İsmail Ağa Efendim kitabımızı da koymuştuk, onları göstermiştik. O ön tarafı efendim boş, arkaya herhangi bir ek yok. O merdivenle çıkılan yerlerden sonrası efendim normal bahçe.
Evet.
Bir gün Fahri Efendi hocamız rahmetullahi aleyh'ten bir kürdan ister. O da aşağıya in, efendilerimizin evine git, al gel derken en az beş dakikalık bir süreç. E, hemen lazım oldu diye aşağı indiğinde Mustafa abim hemen o şu an bildiğimiz müezzinin mahfilinden aşağı inen merdivenden hemen oralarda kavak ağacı varmış.
Hı hı. Evet.
Kavak ağacının dış kabuğundan bir böyle kıymık alıyor, kürdan misali.
Hı hı.
Hemen efendilerimize gidip götürüyor. Efendim buyurun diyor. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimiz bak, bakıp e, bunu nereden aldın Fahri? Efendim eve gitmek vakit alacak diye dışarıdaki kavak ağacının kavuğundan aldım bu hani kürdan vazifesi görsün diye. Bu vakıf malı. Sen bizim başımıza bela mı getirmek istiyorsun evladım? Fahri git onu aldığın yere koy der.
Ya.
Ve Fahri Efendi anlatmışlar bunu. O, o kovuğu, o kovuktan aldığı küçük o kıymığı gidip tekrar kavak ağacının gövdesine iliştirmişler ki bu vakıf malından bir şey bizim şahsımıza geçmesin diye. Az önceki bağlantı ifade ettiğim gibi efendim e, para kazanabilirsiniz, ev, bark alabilirsiniz, servet yapabilirsiniz ama insan yetiştirmek, böyle insan yetiştirmek gerçekten bugün çok güç şeyler, çok uzak şeylerdir.
Ya.
Ümmet bunu kaybettiği için insan tabii hüzünlü. Benim şahsen öğrendiğim bir hatırayı da yine size burada nakletmek isterim.
Hı hı.
İsmail Ağa Camii'nin tamirat süreçlerini, o İsmail Ağa Camii'nin tarihçesi kitabını yazarken dört beş sene araştırmış birisi olarak söylüyorum Mustafa abi.
Hı hı.
Efendim, İlk imamı cami bin dokuz yüz elli iki yılında tadilat gördükten sonra bin dokuz yüz elli iki yılında açıldığında ilk imamı efendim Yusuf Subaşı abimizin, tanıyanlar tanır, Allah selamet versin. Biz talebelik yıllarımızdaki hala talebeyiz. Bize kitap basımlarında falan çok yardımcı olmuş. Benim de kitaplara hevesimi artırmakta çok hizmeti sebebat etmiş bir abimizdir. Onun babası İbrahim Subaşı. Rahmetli oldu. Fatih Camii'nin haziresinin arka taraflarında kabri şerifi var. Geçenlerde ben de ziyaret etmek nasip oldu bana da. İbrahim Subaşı abi, hocamız, e, Mustafa abim ilk imam olur bin dokuz yüz elli iki yılında Cami-i Şerif'te, İsmail Ağa Cami-i Şerif'te. Efendilerimiz de, Mahmud Efendi Hazretlerimiz de askerden geldikten sonra elli dört yılında Şeyhi, üstadımızın üstadı Hacı Ali Haydar Efendi Hazretleri Mahmud Efendi Hazretleri haliyle bu camiyi almak ister. Ama camide bir imam vardır, İbrahim Subaşı Hoca.
Evet.
İbrahim Subaşı Hoca der ki, İbrahim oğlum, evladım, seni efendim e, falan camiye göndersem, falan camiye göndersem, Yusuf abinin bana söylemesine göre Haydar'daki, Haydar'daki Kaptanpaşa Camii.
Hı. Hı hı.
Oraya seni göndersem de Mahmut'u buraya alsam olur mu? Tabii efendim memnuniyetle diyerek üstadının bu efendim ricasını kırmadan e, bu görevi üstlenir ve kendisi başka camiye tayinini aldırır. Üstadımız Hazretleri elli dört yılının galiba bir Mayıs olacak, hafızam beni yanıltmıyorsa e, efendim burada Cami-i Şerif'te görevine, resmi görevine başlar.
Hı hı.
Şu, şu kısma geleceğim efendim, hikmetli gördüğüm yer burası. Yusuf abi bana dedi ki o araştırmaları yaparken, dedi ki sana bir şey anlatacağım Hasan'cığım.
Evet.
Babam, babam memnuniyetle Mahmut Efendi'ye bu hemen imamlık görevinden hani babam işte ayrıldı, Mahmut Efendi resmi göreve başladı ya. Efendimiz o vefasından dolayı bilir misin dedi. Babamı arada bir çağırıp cuma namazları kıldırır. Bazen cuma vaazlarına çıkartır. Efendim bazen e, iki bin belki yedi iki bin sekizlere kadar dedi bana e, Mustafa abim.
Hı hı.
E, telefon gelir bize, bana. E, İbrahim Hoca'ya göresiliğim geldi. Bir gelsin buyursun der. Biz babamla beraber gider, huzurunda bir kahve içer ayrılırdık. Üzerinden bakın efendim kaç sene geçmiş, elli yıldan fazla geçmiş.
Ya. Ya.
Böyle vefa timsali insanlar bugün yani büyüteçle aransa bulunacak cinsten elbette ki değildir maalesef.
Gerçekten öyle.
Ee, şu iki beyti terennüm ederek e, size veda etmek isterim. Muallim Naci merhumun böyle beş altı dizelik, beyitlik çok güzel, vefat ettikten sonra gelin kabrimin taşında bu hali görün diye anlattığı çok ibretamiz iki beyti vardır.
Buyurun hocam.
Bugün şu demde çok bize uymaktadır. Onun için aklıma gelmişken size bunu nakletmek istiyorum. Muallim Naci şöyle der. Ben nihan oldumsa asarım nihan olmaz durur. Şanımı ahlafa siti cavidanım söylesin. Ben kabre girer, gözden gizlenirim ama eserlerim kalacaktır. Onları çok sağlam çivilerle çaktım. Bizden sonra gelecek nesillere baki kalacak olan sesim bunu söylesin.
Bir zaman olsun bana sengi mezarım terceman, ben yoruldum söylemekten tercemanım söylesin. Bir müddet mezar taşım bana tercüman olsun, ben söylemekten yoruldum artık tercümanım söylesin. Peki efendim, hepimizin başı sağ olsun.
Amin. Hocam Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizden de efendim.
Kıymetli bu anekdotları bizlerle paylaştığınız için sağ olun, var olun.